Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz soğuk çorba. Kaynatılmadan yapılan bir çorba tarifidir. Evet, şöyle 2 su bardağı haşlanmış buğdayımızı ekliyoruz. 1 su bardağı haşlanmış mercimek. 1 su bardağı mısır haşlanmış o da. 1 su bardağı nohut. 1 tutam nane, 1 tutam doğranmış dereotu. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet, şöyle harcımızı karıştırıyoruz birazcık. Burada da sosunu yapıyoruz. Yani yoğurt sosunu. Şöyle yoğurdumu kasemin içerisine aldım. 3 diş ezilmiş sarımsak, 1 tatlı kaşığı rendelenmiş limon kabuğu rendesi, 1 çimdik tuz. Bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Yani çırpıyoruz. Soğuk suyumuzu da biraz ilave ediyoruz. Kıvamlı bir çorba oluyor. Yani çok böyle sulu olmuyor. Meze tarzında. Diyet tarifi olarak da kullanabilirsiniz. Yani yiyebilirsiniz. Şöyle çırptıktan sonra harcımızın üzerine ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz şöyle güzelce. Evet, kıvamı bu şekilde oluyor. Çok da sulu bir tarif olmuyor. Evet, sosunu yapıyoruz. Evet, şöyle tavamızın içerisine az bir miktar sıvı yağımızı alıyoruz. Sıvı yağ isteğe bağlı. İster çok ister az. Evet, yağımız kızardı. Şöyle toz biberimizi ekliyoruz. Evet, servise geçiyoruz. Şöyle kızdırılmış toz biberimizi ilave ediyoruz. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.